Eğer baba ne demek bilmiyorsan bu sözlerimi dinle. Baba ne demek bilir misin? Baba arkandaki dağ demek, dağ. Baba demek güven demektir dostum, güven demek. Kendisi açken çocuklarım doysun diye ben tokum diyen adamdır baba. Baba demek fedakarlık demektir dostum. Sırf çocukları üşümesin diye bütün parasıyla çocuklarını giydiren ama aslında kendisi üşüyen adamdır baba. Baba demek fedakarlık demektir dostum. Baba demek sevgiyle, şefkatle, merhametle çocuklarını kucaklamak demektir. Baba evin direğidir dostum, evin direği. Babalarınızın değerini bilin, kıymetini bilin babalarınızın. Babalarınızı üzmeyin, onların duasını alın dostum, duasını. Eve gelmeden önce canı sıkkın olsa bile eve geldiğinde çocuklarına yüzü gülen adamdır baba. O fedakar insandır baba dostum. Baba demek can demektir, can.